Herkese merhaba. Size bu hafta Ekim ayında gittiğim Doğu turunu anlatmaya karar verdim. Bunu iki video ya da üç video olarak yapabilirim. İlk bu bölümde Adıyaman, Diyarbakır, Mardin, Batman taraflarını anlatmaya karar verdim. Şimdi nasıl Doğu turu yaptım, nasıl gittim, nasıl karar verdim, ne kadara gittim. Onlar hakkında ilk önce kısaca bilgi verip ondan sonra sırasıyla gittiğim yerleri videolarla size göstermek istiyorum. Üstünden kısaca geçmek istiyorum. Doğu çok güzel bir yer zaten. Hani kesinlikle hepinizin gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Doğu zaten saklı bir tarih içeriyor. Yani gizem içeriyor. Doğu tarafını zaten böyle küçüklüğümden beri çok böyle gitmek istiyordum. Bir türlü tabii ki de nasip olmadı. Geçen Ekim ayına kısmetmiş. Ben turu Jolly Tur'dan aldım. 4 gece 5 gün Adana başlangıç, Hatay bitişli bir turdu. Biz kendi imkanlarımızla Sabiha Gökçen'e gittik. Oradan uçağımıza bindik. İndikten sonra Adana'da bizi Jolly Tur karşıladı. Rehberimiz karşıladı ve ondan sonra turumuz başlamış oldu. Gerçekten çok keyif aldığım bir turdu. Ya özellikle şöyle söylemem gerekiyor. Hani gittiğin yer ilk defaysa ve çok gitmek istediğin bir yerse ister istemez çok mutlu oluyorsun. Yani hani aksilikler bile olsa gerçekten çok mutlu oluyorsun. Adana ile Nemrut'un arası yaklaşık 4 saat 50 dakika sürüyor. Yani biz aslında yoldan geldik, uçaktan indiğimiz gibi işte bir yerde yemek yedik, bir mola verdik. Ondan sonra yola çıktık. Akşama kadar yoldaydık diyebilirim. Yani hani akşam 5.30, 5, 5.30 arası hani Nemrut'a varmış olduk. Ve Nemrut'a gittiğinizde ya gün batımına gitmelisiniz ya gün doğumuna gitmelisiniz. Bazı turlar gün doğumu, bazı turlar gün batımı yapıyor. Tabii ki biz gün batımına gitmiş olduk. Çünkü Nemrut'tan başlamış olduk. Ve gün batımı nasıl mıydı? Hemen size videolarla gösteriyorum. Komagene Kralı Antiochos ölümsüzlüğü kafasına koymuş bir kral ve hani bütün tanrıları, bütün inanışları tek bir yerde toplama amaçlı burayı yaptırıyor. Hala günümüzde buranın nasıl yapıldığıyla alakalı hani bilgiler araştırılmakta.
Feride bir Feride Orada mısın? Gel gel artık gel.
Biraz daha şöyle gelin. Serkan bekle bekle. Bir saniye. Bir saniye.
Bir
Tamam. Buraya bak, şu yolda Malatya'dan geliyor. Malatya'dan da geliyor bu Nemrut Dağı'na.
Bu arada biz Adıyaman'a geldiğimizde araçlarla indikten sonra bir 15-20 dakika oraya tırmanıyoruz. Oraya hiçbir şekilde başka bir araçla gidemiyorsunuz. Alan yok zaten. Direkt tırmanıyorsunuz. Hem doğu hem batı taraflarından böyle yukarıya doğru çıkılıyor. Ve ben hani açıkçası hani gitmenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel bir yerdi. Hani hayatım boyunca unutamayacağım alanlardan bir tanesi oldu. Burası hem volkanik bir dağ, hem insan eliyle yapılmış bir yer, hem de bir anıt özelliğini taşıyor. O yüzden hani çok etkileyici açıkçası. Burada Komagene Kralı'nın da mezarı olduğu söyleniyor. O dağda olduğu söyleniyor. Ama tabii ki hani öyle bir hani kesin bir şey yok. Çünkü bununla alakalı araştırmalar hala daha yapılıyor hani. Heykeller nedeniyle burası tanrıların dağı olarak da geçiyor. Turla gittiğimiz için Adıyaman'dan çıktıktan sonra, Nemrut'tan çıktıktan sonra biz direkt Adıyaman merkezli bir otelde konakladık. Oteller genellikle 3 yıldızlı falan oluyor. Yani 3-4 yıldızlı oluyor ama temiz oluyor. Hani o konuda hiç şüpheniz olmasın. Ondan sonra ertesi gün hemen yola çıktık ve Diyarbakır'a gidecektik. Diyarbakır'a gitmeden uğrayacağımız noktalar vardı. Bunlardan biri de Diyarbakır Sur ilçesine bağlı olan 10 gözlü köprüydü. Diyarbakır merkeze geldik ve Diyarbakır merkezde Sıtkı Usta'nın yeri vardı. Burası tatlıcı. İnanılmaz güzel tatlıları vardı. Öyle söyleyebilirim. Kadayıf ve baklavaları gerçekten çok güzeldi, çok lezzetliydi. Biz oradan kadayıf ve baklavamızı alıp Diyarbakır merkezde bulunan bir han içerisinde kahvemizle, çayımızla birlikte afiyetle yemiş bulunduk. Gerçekten çok güzel. Oraya gittiğinizde Sıtkı Usta'nın yerine uğramayı unutmayın. Bu arada Cahit Sıtkı Tarancı'nın çocukluğunun geçtiği, gençliğinin geçtiği yer müze. Diyarbakır'da, merkezde, ama biz o gün pazartesiydi. Yani pazartesi günüydü. Pazartesi günleri müzeler maalesef kapalı olduğu için içerisini gezemedim. Ama size video ve fotoğraflarla birlikte şimdi onu göstermiş oluyorum.
Ben kaybettim onu. Ben sizi kaybetmem.
Ondan sonra yolumuz tabii ki de Diyarbakır'da bulunan Malabadi Köprüsü'ne çıktı. Malabadi Köprüsü'ne geldiğiniz zaman orada sizi çocuklar bekliyor ve çocuklar size hikayesini anlatıyor. Şimdi zaten size onu paylaşacağım. En güzel çocuklardan dinlersiniz diye düşünüyorum.
Siz öncelikle Malabadi'ye hoş geldiniz. Başım gözüm üstüne geldiniz. Eskiden bu köprü yokken bir adam bir kıza aşık olmuş. Kızın adı Fatma, erkeğin ise Badi. Badi gitmiş Ulu Paşa'nın yanına. Gel kalkalım burada bir köprü yapalım. Senler birbirine kavuşsunlar. Kervanlara gelip gelsinler.
Malabadi dediğim 39 metre yüksekliği var. 1,5 metre kemeri var. 150 metre uzunluğu var. 7 metre 4 santim genişliği var.
Ve aynı anda iki tane odası var.
Bu odalardan da 40 kişi sığabilir. Eskiden kervanlar konaklıyordu. 1147'de yapılmış 873 köprü. It is on the Batman Grip 40 kilometre. It is
147 Malabadi Bridge.
Malabadi Köprüsü, Malabadi.
Gel kanka.
Çok güzel anlatmıyorlar mı? Bir de Malabadi Köprüsü'nün şarkısı var. Onu da söylüyorlardı. <laughs> İnanılmaz derecede tatlılardı. Bu arada Malabadi Köprüsü'nün bir diğer özelliği ise kemeri en geniş olan köprüdür. Hani onu özellikle de bildirmek isterim size. Hani sizin de bilginiz dahilinde olsun. Ondan sonra biz Batman sınırı içerisinde bulunan Hasankeyf'e yola çıktık. Yani bunların hepsini bir gün içerisinde yapıyoruz. Evet, <laughs> duyduğunuz gibi. O yüzden kıyafetlerimi zaten böyle her yerde aynı şekilde görebilirsiniz. Aslında yanımda kıyafet götürdüm ve gün içerisinde değiştirdiğim de oldu hani. Ama o gün hem yorgunluk hem daha yeni yola çıkma falan derken onu düşünemedim. O yüzden tek bir kıyafetle işte hani Malabadi Köprüsü'ne gitmiş oldum. Batman Hasankeyf'e gitmiş oldum falan filan ama inanılmaz derecede çok güzel bir gündü. Zeynel Bey Türbesi gerçekten Hasankeyf'in bir simgesi. Yani bu türbede Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın oğlu savaşta vefat edince onun türbesini de buraya yaptırmışlar. İnanılmaz güzel bir türbe. Yani gerçekten oraya gittiğinizde inanılmaz güzel fotoğraflar da çıkıyor. Ve hani uzaktan çekimler falan vardı. Ben şimdi size videoyu ve fotoğrafı paylaşacağım. Yani buraya yolunuz düşerse kesinlikle uğramalısınız. Bu arada orada işte hani çok güzel şeyler satıyorlar, biblolar ve Hasankeyf'in Hasankeyf'i anlatan, Hasankeyf'i tanıtan kitaplar bastırılmış bir şekilde satılıyor. Hem görsel olarak hem de anlatımlı bir şekilde inanılmaz hoşuma gitti. Ben bir tane de aldım kendime. Ilısu Barajı tamamlanınca sular altında kalacak olan bu 550 yıllık Zeynel Bey Türbesi 150 tekerden oluşan özel bir platform üzerinde 2 kilometre uzağa taşınmıştı ve hani inanılmaz böyle fotoğraflar çıkmış. Ben onu araştırdığımda görmüştüm. Böyle hani taşınma serüveni diye hani görebilirsiniz internetten araştırdığınız zaman siz de. Diyarbakır'ı tamamladıktan sonra yolumuzu Mardin'e vuruyoruz. <laughs> Mardin'e akşam üzeri varmış olduk. Otele geçmeden önce buraya geldik ve bir saat boyunca falan bir hani süre veriyorlar size turda ve hani bir saat, 1,5 saat boyunca orayı keşfedebiliyorsunuz. Hemen geldik. Orada konuk evi vardı. Bu Sıla ve Hercai dizisinin çekildiği konuk evi, manzarası inanılmaz güzel. Çok ufak bir miktarla içeriye giriş yapıyorsunuz ve içerisi gerçekten böyle huzur dolu bir yer. Ben Mardin'i çok sevdim. Mardin'le Şanlıurfa için tekrar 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 gidebilirim. Oraların bütün sokaklarını keşfetmek istiyorum açıkçası. Öyle söyleyebilirim. Manzara zaten göreceksiniz şimdi videolarda ve fotoğraflarda inanılmaz güzel. Yani gerçekten böyle hani size böyle anlatıyorum ama gerçekten etkisinde kaldım. Şu an böyle anılarım depreşiyor yani. <laughs> Öyle söyleyebilirim. İnanılmaz güzel bir manzara sizi bekliyor.
Ha, evet, en azından ışık parlamadı.
Konuk evinden çıktıktan sonra sağ tarafa doğru yürümeye başladık arkadaşımla ve orada ben şal almak istiyordum. Çok böyle ertesi gün işte Kasimiye Medresesi'ne falan gideceğimiz için hani orada bir araştırma yapmıştım ve hani böyle güzel bir şal bulursam alacaktım. Ama hani klasik oradakilerin taktığı şal değil de hani daha farklı bir şey olsun istedim.
Şal ararken karşıma şalcı abla çıktı. Gerçekten hani ünlüymüş, benim haberim yok. Ben ona gittim, şal bakıyordum. Sonra şey dedi işte hani istersen şalı al, ben sana bir de bağlayayım. Onun da videosunu çekelim, yükleyelim internete. Olur dedim. Sonra şey dedi, ben ünlüyüm dedi. Buranın ünlüsüyüm. Sen beni bilmiyor musun dedi. Yok bilmiyorum dedim. Sen dedi Şalcı abla diye bir arat, benim bir ünlümü gör dedi. Gerçekten de ünlüymüş, benim haberim yok. Bu şalı da hani peştemal olarak <laughs> herhalde geçiyor bu. Bunu da ondan aldım hani. Bunu aldım. Şimdi videoda göreceksiniz zaten. Aldığım gibi sağ olsun bağladı. Ondan sonra hani hesabını da söyledi. Hesabından da paylaştı falan. Gerçekten kendisi çok böyle cana yakın, çok tatlı bir ablamızdı. Hemen yanında da dövmeci vardı. Ondan sonra hemen yanında da bileklikçi vardı. Böyle hani birinden çıkıp diğerine gidiyorsunuz. Diğerinden çıkıp diğerine gidiyorsunuz. Öyle bir durum oldu hani orada. Ben hemen şalımı aldığım gibi bak şal tek olmaz, gel sana dövme yapalım dediler. Elime ve hemen gözümün kenarına 2 saniyesini almadı adam artık hani tak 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 <laughs> yaptı. Ondan sonra bileklikçi abi de ama şimdi dedi bunları yaptırdım, bilekliklerin eksik dedi. Gittim ondan da bileklik aldım. Böyle değişik bir şekilde satış pazarlaması, yani pazarlama <laughs> yani satış tekniği kullandılar, öyle diyebilirim. Yani inanılmaz derecede bir satış tekniği kullanıldı orada. Ondan sonra hani tabii ki de çok mutlu ve komik anlardı. Yani çok komiklerdi, çok cana yakınlardı. Hani inanılmaz derecede eğlendim o akşam. Ondan sonra ben zaten geri döndüm arkadaşımla birlikte. Turdakiler hemen böyle şaşırdılar. İşte hani bunu nerede yaptırdın falan diye. Biz sadece ikimiz yaptırmıştık koskoca tur otobüsünde. O yüzden biraz dikkat çekti ister istemez. Bu şalcı abla da fenomenmiş. Onu söyleyince oradakiler biliyordu. Aa dedi, ben onu görmek istiyorum, nerede falan filan, yolu anlattık ona. Sonra biz otele geçtik. Otele geçtikten sonra da akşamleyin tekrardan dışarı çıkmak istedik ve tabii ki de o Sıla Konuk Evi'nin olduğu yere geldik. Orada da başka bir kafe vardı. O kafede de çayımızı, kahvemizi içtik. Ondan sonra tatlımızı falan yedik. Fotoğraflar çekildik. Onun videosunu ve fotoğraflarını hemen ekliyorum.
Güzel Feride, hazırız. Kayıt. Şöyle saçını tutmanı istiyorum Feride. Teşekkürler. Hazırız. Kayıt. Eşim başlıyor. Bırakabiliriz Feride. Canım bana doğru dönüyorsun.
Evet. Bana doğru dön Feride, sağ tarafa dön, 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 dön. Dönmeye devam et. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz daha Feride. Şöyle kameraya doğru bakıyoruz. Finish diyoruz. <laughs>
Bu arada turların anlaşmış olduğu yerler var. Hani sadece tek eksi yanı onu söyleyebilirim. Mesela bir yere götürüyor ve o götürdüğü yer anlaşmalı olduğu için sadece tek bir yere götürüyor. Mesela 5-6 tane dükkan var diyelim. Diyor ki işte atıyorum Ahmet'in dükkanı daha iyi diyor. Bizi oraya hani yönlendirmek istiyor. Aslında diğer dükkanlar da iyi ama kiminle anlaştıysa ona götürüyor. Turların tek bir dezavantajı o oldu diyebilirim. Yani Süryani şarabı alacaktık. Bir yerle anlaşılmış ve oradan hani komisyon alıyorlar anladığım kadarıyla. Süryani şarabı için bizi oraya yönlendirdi ama ben beğenmediğim için açıkçası almadım. Bir de hani Süryani şarabını nasıl taşırım şimdi oradan, çünkü yani getireceğim şeyler çok fazlaydı ve hani kırılabilirdi. Sabiha Gökçen'den de geçerken tabii ki de belli bir limitte içeceklerle geçebiliyoruz, sıvıyla geçebiliyoruz. O yüzden Süryani şarabını bavuluma sokmak istemedim. Kırılabilir korkusuyla. O yüzden ben oradan almadım Süryani şarabını ama deneyenler varsa, hani bilenler varsa alta yorumlara yazarsa çok sevinirim. Ben orada içme fırsatım da yani yoktu, bulamadım da yani hani özellikle merak ediyorum tadını. İçenler varsa alta yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Konakladığımız otelle Mardin merkez arası, Mardin Midyat arası öyle söyleyeyim. Yani bir 5 dakika falan sürüyormuş ama tabii ki de hani arabayla 5 dakika sürüyor. Biz yürümeye kalksak akşam karanlık vesaire hiç o tarafa bulaşmadık. Otelden bir araba kiraladık. Yani otelin çağırdığı bir taksiciyi hani rica ettik. Oradan gittik, işte bizden bayağı bir yüklü bir miktarda para aldı. Açıkçası bizim turist olduğumuzu bilerek o açıdan birazcık hani moralimiz bozuktu. Dönüşte nasıl yapacağımızı bilemedik. Çayını kahvesini içtiğimiz size o videosunu ve fotoğrafını gösterdiğim yerdekiler sağ olsunlar, abiler ablalar sağ olsunlar. Hani bu durumu kendi aramızda konuşurken duydular, kulak misafiri oldular ve bizi otele bıraktılar. Gerçekten çok yardımseverler yani. Hani o konuda cidden hani Doğu benim için çok farklı.
Ben metrobüs kullanan biriyim ve düşünemiyorum bana birinin oturduğu yerden kalkıp beni görünce yer verdiğini. Ya tabii ki illaki oluyor. Hani çok nadir de olsa bir iki kez başıma gelmiştir ama hani Doğu'da bu hep böyle. Yani bir kadın görüyorlar. Yani benim kendi gözlemlediğim buydu ve hemen kalkıp yer veriyor. Ya bunu düşünsenize, İstanbul'da bir metrobüste, bir metroda, bir Marmaray'da yapıldığını. <laughs> Evet, imkansız, imkansız. Özellikle gerçekten bu açıdan da çok misafirperverler, öyle söyleyebilirim. Ve Kasimiye Medresesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Burası gerçekten çok etkileyici bir yer. Yani şimdi Mardin'e geldiğinizde göreceksiniz, her taraf gerçekten çok etkileyici ama burası şöyle değişik. Cami, türbe ve külliyeyi bir arada bulunduruyor. Avlusunda çeşme ve havuzu bulunuyor. Böyle hani dışarıdan baktığınızda da inanılmaz böyle hani güzel bir yer. Hani bir medrese değil de daha farklı bir yermiş izlenimi yaratıyor size. Şimdi videolarda ve fotoğraflarda göreceksiniz. Eminim siz de çok seveceksiniz. Ya burası Artuklu döneminde Kasım Padişah tarafından yapılıyor. Bir rivayete göre de Kasım Paşa burada katlediliyor ve kız kardeşi onun, yani Kasım Paşa'nın kanlı gömleğini duvarlara sürüyor ağıtlar eşliğinde. Şimdi de hani günümüzde de şöyle bir rivayet var. Su attığımız zaman duvarlara onun kanlarının izleri görünüyor diye bir rivayet var. Gerçekten de rehberimiz suyu attığında değişik tuhaf böyle izler çıktı. Ama hani tabii ki de rivayetlere inanma, <laughs> rivayetsiz kalma diyoruz. Ve hani böyle hani değişik şeyleri duyduğumuzda da gerçekten olma ihtimali var mı demiyor değilim. Burada yer alan havuz insanın ana rahmine düşüşünden ölümünü simgeliyor. Zaten baş kısmı ana rahmine düşüş. Ondan sonraki kısım insanın çocukluğu oluyor ve hani uzunca bir alan insanın yaşamış olduğu uzun ömür ve sadece o küçük olan delik ise insanın ölümü, yani insanın ölümünü yansıtıyor.
YouTube kanalını yeni açtığım için ve elimde böyle bir hazine olduğu için, Doğu hazinesi olduğu için bu şekilde anlatıp fotoğraflarım ve videolarımla destekleyerek hani bir nebze sizi oraya götürmüş olmak isterim, istedim de. O yüzden buna karar verdim. Yani bugün zaten gittiğimiz noktalar Adıyaman oldu, Diyarbakır, Batman oldu ve Mardin oldu. Yani bir sonraki Doğu hazineleri <laughs> turumdan devamı hani gelecek. Şanlıurfa'ya gitmiştim çünkü Hatay'a gitmiştim, Gaziantep'e gitmiştim ve hani oraları da çekmiştim. Ya bu arada hani Şanlıurfa diyorum, başka bir şey demiyorum. İnanılmaz güzel bir yer. Yani Şanlıurfa benim için çok etkileyici ve çok güzel bir yer oldu. Yani Mardin ve Şanlıurfa için dediğim gibi böyle 5-6 kez daha gider gelirim. Oraları tek tek böyle gezmek istiyorum. İnşallah da hani tekrar gidip gitmek nasip olursa gezeceğim ve bunu bu sefer size hani canlı bir şekilde oradayken sunacağım. Ayrıca şunu belirtmek isterim. Artık şunu <laughs> üstümden çıkartıp şöyle göstermek istiyorum. Bunu da geçen haftaki Bakırköy pazarı gezimden almıştım. 40 TL'ye almıştım. Ya inanılmaz güzel ya, çok beğendim. Bakın şöyle kollarına falan. Hani sizinle de paylaşayım bundan sonra giyeceğim şeyleri. Hani bunu pazardan aldım diyerek sizinle paylaşacağım. Siz de hani görmüş olursunuz aldıklarımı ve tekrar tekrar pazarla alakalı videolar isteniyor. Bunu böyle biliyorum. Bana özelden de yazan arkadaşlarım, özellikle konuştuğum arkadaşlarım da tekrardan pazarlara gitmelisin diyor. Aklımda birkaç tane pazar var. Oraya gideceğim. Onu da sizinle paylaşırım. Bu hafta videomun sonuna gelmiş bulunduk. Ve sizden tabii ki de isteyeceğim şeyleri siz de biliyorsunuz artık. Bana abone olmayı, yorum yapmayı, nereye gitmemi isterseniz hani bunu bana yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizden desteklerinizi bekliyorum yine. Bana vakit ayırdığınız için, beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İnşallah önümüzdeki hafta buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Bay bay.